Alamıyor.
Yemiyor karı.
Lan kullun kul haya.
Bak karının bak.
Ne, ne dedim baba? Bir dakika.
Bak dine dine. Birazdan bir tane daha çıkacak. Dört senelik evlilermiş yemedi diye bir çorba dahi yapmamış. Benim canım isterse yaparım, canım istemese yapmam. Sen ne diyorsun? Mecbursun, mecbursun. Bak çorba dahi yapmamış, çorba, çorba. Eve bir çorba yapıp da adama dört sene yedirmemiş. Gülüyor millet. Niye boşanıyor? Çeşme diyor, bu akıyor, çeşmeyi yapmadığının için boşanıyor diyor.
Peki amına kodumun evladı süsücün mü gelmiş?
Kaçmış gidiyor. Süt sütün gelmiş.
Adamın kötülüğünden.
Aa, ne yaptın? Aa, kaçmış gitmiş işte.
Siktir gitsin o zaman.
Ay kaçmış zaten, kaçmış adam da arıyor.
Arıyor.
Ha, arıyor.
Dört senedir çorba yapmamış.
Dört sene hiç çorba yapmamış. Bırakmış kaçmış, karıyı arıyor, yalvarıyor geldiği.
Ya o zaman şeyini arıyor.
Ey dine dine dine, ha burada dine. Canım isterse diyor.
Tamam şeyini arıyor. Şeyi dertliymiş demek.
Vallahi yalan. Sen, senden başkası düşünmez öyle pisliği. Yalan. Bu senin dediğin yalan doğru, herkesinki yalan.
Ya akıl var, mantık var. Bunda şaşacak bir iş ya.
Sen ne şaşırıyorsun?
Ya bunlara baka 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 şurunu kaybedecek ya.
Annem.
Bak ne diyor, yapmasaydın vermeseydin para diyor. Vermiyorum diyor.
Ya git Allah'ını, hep seni kandırıyorlar.